Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum DefineX CEO'su Tolga Ulutaş. Tolga, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer.
Tolga Ulutaş'la birlikte bugün azalan şube kullanım alışkanlıklarının bankacılık sektörünü nasıl etkileyeceğini ve önümüzdeki dönemde nasıl bir sektörü nasıl bir yol izleyeceğini konuşacağız. Açık bankacılık ve bankacılık hizmetlerindeki değişim ve şekillenmeyi konuşacağız. Yine açık bankacılığın hem sektöre hem de tüketicilere neler vaat ettiğini konuşacağız. Tolga, ilk olarak tabii ki pandeminin ve artan dijitalleşmenin etkisiyle hizmet modeli değişiyor bankacılık sektörünün, bankaların. Şöyle ki şube kullanım alışkanlıkları bile oldukça azaldı. Bu programda sık sık izledik. Dolayısıyla bankaların tabii dijital ve fiziksel yeteneklerini bir harmanlaması gerekiyor. Bu yeni dünya neye benzeyecek? Bankacılık sektörünün önümüzdeki dönemde neler göreceğiz? Örneğin nasıl ortak ATM'ler varsa önümüzdeki dönemde ortak şubeler falan söz konusu olabilir mi?
Evet. Sefer, çok teşekkürler. Şöyle bakmak lazım. Bankalar uzun süredir bir dijitalleşme yolculuğundalar. 2-3 tane konu var burada. Birincisi yalnızca dijital çözüm değil. Şube zaten tek başına çözüm değil. Dolayısıyla artık bence yeni dönemde bu ATM gibi tasarlanmış dijital, yalnızca fonksiyonları gören ve servis veren dijital kanallardan aslında bankanın uzmanlarının da içinde olduğu yeni bir bankacılık çalışma alanı, dijital bir çalışma alanına doğru bankalar dijital kanallarını dönüştürecekler. Çünkü şube fiziksel olarak tabii ki günden güne anlamını ve değerini yitirmekte. Fakat şubedeki uzmanlık, yani insanlar, bankacılar bence değerini gittikçe arttıracaklar. Fakat bu uzmanlığı dijital kanalların içerisine taşımanın bir yolunu bulmak konusunda çalışmalar devam edecek. Aslında nasıl şu anda bir şubeye gittiğinizde size hizmet veren, destek veren bir bankacı, yanınızda bir ekran ve siz varsanız, aynı ortamın dijital bir kanalın içerisinde canlandırıldığı, yani sizin size hizmet veren uzmanla, ki bu uzmanlık konusu o anda çok değişebilir. Siz bir ev kredisi alıyorsanız bambaşka bir uzmana ihtiyacınız olabilir. Günlük başka bir iş için başka bir uzmana, dış ticaret için başka bir uzmana. Bunların hep birlikte aynı anda aynı ortamda olduğunuz yeni bir dijital kanal tecrübesi ve deneyimi tasarlanacak. Bence yeni dönemde dijital kanallar mekanik ve robotik kanallar olmanın ötesinde müşterilerine böyle uzmanlar üzerinden de hizmet veren bir dijital çalışma ortamı olarak tasarlanacaklar. Aslında şubenin gerçek dijital şube diye başlandı bu işi biliyorsun. Ama şube gerçekten dijital olmadı.
Bir ATM gibi bir şey oldu o cep telefonundaki dijital banka. Şimdi gerçekten dijital şube, dijital çalışma ortamına doğru bir dönüşüm söz konusu olacak.
Bu bahsettiğinin dünyada örneği var mı ya da şu an hazırlıklar var mı? Biraz daha açabilir misin?
Dünyada değişik denemeler oldu. Aslında bütün bankalarımızın Türkiye'de de dünyada da baktığımızda içinde işte müşteri temsilcimle konuşmak istiyorum gibi butonlar koyuyorlar. İşte bazıları dil tanıma teknolojisi kullanaraktan onun arkasına çağrı merkezine bağlanma opsiyonları koyuyorlar. Fakat bunlar birbirinden ayrışmış tecrübeler ve dolayısıyla bir anda sıcak sudan soğuk suya geçer gibi bir tecrübe yaşıyor müşteri. Yeni tecrübede aslında siz kanala girdiğinizde müşteri olarak sizin müşteri temsilciniz veya kimse size hizmet veren birincil kişi, o da o kanalın içerisinde olacak. Dolayısıyla bileceksiniz. Sanki bir tür sosyal medya ortamı gibi. Dünyada bu şekliyle tasarlanmış yok. Bu şekilde şu anda bankalar ama çalışmaya başladılar. Yakında ben göreceğimize inanıyorum önümüzdeki 1-2 yıl içerisinde. Gerçek anlamda bir dijital şube. Yani müşteri ilişkileri yöneticisinin de uzmanların da içinde olduğu bir şey. Bu bankaların tabii iş gücünün de yeniden tasarlanmasını gerektiriyor.
Bunu biraz açalım mı? Nasıl yani yanlış anlaşılmalarda maili vermesin, dijitalleşme hep korkutuyor iş gücü tarafında bir azalma mı olacak diye.
Evet. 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 Bu azalmadan çok Sefer iş gücünün değişik uzmanlıklar etrafında fiziksel mekandan bağımsız o dijital kanalın içerisinde hizmet verdiği bir ortamdan bahsediyoruz burada. Yani sizin ev kredisiyle ilgili uzmanınızın biri İstanbul'da, biri Adana'da, biri Erzurum'da olabilir ve hizmet alan kişi Isparta'da olabilir o anda. Fakat dijital ortamda bir araya gelip tam olarak o uzmanlık alanında size destek verebilirler. Dolayısıyla aslında şimdi mesela bankalarımızın birçoğu dünyada da böyle artık uzaktan çalışma, evden çalışma gibi planlamalar yapıyorlar ki bu bence yeni dünyanın çalışma modeline çok daha uygun. Fakat bu esnada gerçekten müşteriyle onları nerede birleştirecekleri konusu hala açıkta. İşte bu dijital çalışma ortamında birleştirecekler. Aslında bankanın bir dijital kopyası, ikizi diyebileceğimiz bir ortama taşıyacaklar. İş gücü de bu durumda tabii ki dağıtık hale gelecek. Yani nerede oturduğundan, nerede olduğundan bağımsız uzmanlığın hem kapasiteyi doğru planlayacaklar, hem belli bir alanda odaklanmak istiyorlarsa o anda bankalar, o alanda uzmanlarla belki o kanalın içerisinde çok daha derinlikli hizmet verebilecekler. Dolayısıyla müşteri tarafında da istediği uzmanı istediği anda erişebilme, bankanın en iyi uzmanına istediği anda ve dijital ortamdan erişebilme fırsatı oluşmuş olacak.
Tolga, sen Bir önceki kariyerin, bir önceki çalıştığın bankada yöneticiyken sık konuşuyorduk aslında, bu dijitalleşmede eksik olan taraflardan biri uzaktan müşteri edinimiydi. 1 Mayıs itibariyle hayata da geçti bu. Aslında aradan geçen baktığımızda 3 aylık bir süre var ama gözlemlerin nasıl, bu sektörde nasıl bir etki eder? Bir yandan da şubelere gitmenin de azaltan etkenlerden bir tanesi de buydu kuşkusuz.
Evet. Bu bence çok tabii doğru bir karardı. Dünyanın şu anda gelmiş olduğu gerçekliğe de çok uygun bir adımdı. Çok da pozitif gittiğini düşünüyorum. Tabii orada tecrübeler, müşteri tecrübesi deneyimi daha da iyileştirilecektir.
Kuşkusuz.
Orada bir sürü fırsat var hala. Fakat bence çok önemli bir adım atıldı. Çünkü gerçekten zaten dijital olan, yani paranın kendisi zaten izafi bir tanım. Onu biz dijitalize de ettik artık. Zaten dijital olan bir dünyayı fiziksel ortama zorlamak şu günün gelmiş olduğu teknolojisinde artık çok da gereken bir şey değildi. Ben daha da artan oranda kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü bankacılığa herkesin ihtiyacı var ama fiziksel olarak binelim, gidelim, şubeye girelim bence çok zorlayıcı bir faktördü. Bu bence şeyi müşteri açısından kolay hareket, bankalar açısından da ekstra rekabet getirecek bir şey.
Kesinlikle. Şimdi bir başka konu açık bankacılık. Biz belki 3-4 yıldır seninle özel sohbetlerimizde çok konuştuğumuz konulardan biriydi. Regülasyon olarak tamamlandı. Burada kullanıcılara, hizmet açısından kullanıcılar tarafına baktığımızda nasıl bir dünya şekillenecek? Açık bankacılık ve ekosistem bankacılığı bankalara neler vaat ediyor, tüketicilere neler vaat ediyor, sizin gibi şirketlere neler vaat ediyor?
Evet. Açık bankacılık aslında konu açık bankacılığı şöyle görmek lazım. Çok klasik anlamda eskiden siz bir banka şubesini bir yerde açıp açmama kararını işte temel birkaç tane şeyle alırdınız. O bölgede gerçek anlamda bir bankaya ihtiyaç var mı? Büyük hareket var mı? Ticaret var mı? Müşteri var mı? Vesaire. Ve fiziksel hareket var mı? Yani şubeyi açacağınız lokasyonda değil mi? Ana caddelerin üstünde, en görünür, en bilinir yerlerde. Şu andaki dünyanın ana caddeleri işte A caddesi, B caddesi, şehrin en işlek fiziksel caddesi değil, dijital caddeler. Yani aslında bizim müşterilerimizin hareket ettiği caddeler, gezindiği caddeler, dijital caddeler. Dolayısıyla bankacılığın da yeni dijital şubelerini o dijital caddeleri açmaları gerekiyor. Konunun aslında özü bu. Fakat bunu açmak için de sizin banka kanalının dışında bir yerde hizmet verebilmeniz gerekiyor. Bu da bir teknoloji problemi. Yani teknolojik olarak orada var olabilmenizi sağlayacak işte API'lerle vesaire oralara bağlamanız, hizmet vermeniz gerekiyor. Açık bankacılık aslında bu anlamda çok iyi. Birinci kısmı bu. İkinci kısmı da verdiğiniz hizmetlerle belki çok daha inovatif, çok daha özel servisler üretebilecek partiler olabilir. Fintechler özellikle. Bunların da önünü açmak aslında sizin hizmetlerinizi kullanarak derinlikli hizmet üretmelerine izin vermek üzerine kurulu bir dünya. Tabii şu anda Türkiye'de bence çok önemli bir adım atıldı. Yani temel açık bankacılıkla ilgili birkaç tane servis hizmete alınmak üzere çalışılıyor. Bunların ötesinde zaten tonlarca özel servis var bankaların açık olarak verdiği anlaşmalarla. Tüm bunlara baktığımızda bundan sonraki dönemdeki açık bankacılık aslında bizim bu gömülü bankacılık dediğimiz o sizin bağlandığınız ekosistemde, bu bir elektronik ticaret ekosistemi olabilir, bir toptan satış ekosistemi olabilir. Yani ticaretin döndüğü yerde o bankacılık hizmetinin lazım olduğu yerde o hizmeti vermek. Yani yine aynen şeye dönüyorum, sıcak su soğuk su ilişkisine. Yani ben burada ticareti sizle yaparken iş bankacılık kısmına geldiğinde o ilişkinin, ben bu orada odadan çıkıp yan odaya gidersem burada bir sıkıntı var. O da burada çözülmeli. Tam da burada çözülmeli. Biz çok basit bir anlamda sokakta alışveriş yapıyor olsaydık, ben bir kilo elma istiyor olsaydım, siz de satıcı olsaydınız elmayı alırdım, parayı verirdim, iş biterdi.
Evet.
Şimdi biz elmayı alıyoruz, alma sözü veriyoruz, parayı vereceğimizi başka bir yere gidip orada söz veriyoruz. Bu iş böyle zorlaşmış durumda. Özellikle dijital ortamda bunun karşılığı yapılamamış durumda. Bence en büyük konu bu gömülü bankacılık. Bankaların şimdiye kadar da işte hepsi değişik API'ler hazırladılar, açtılar bu hizmetleri vesaire ama bir türlü oradaki ekosistemin, ilgili karşıdaki ekosistemin ihtiyacı olan ve onların müşterilerinin ihtiyacı olan servis senaryoları akışlarda ve deneyimde yapamadılar bunu.
Neden yapamadılar?
Bir kısmında teknoloji sıkıntıları vardı, bir kısmında regülasyonla ilgili konular vardı.
Oradaki eksiklik ne?
Regülasyonla ilgili konular bence çözülmeye başladı. Bu son dönemdeki yavaş yavaş adımlarla birlikte daha da yol alınacaktır. Teknolojiyle ilgili sıkıntı da gerçekten bankaların kendi teknoloji altyapıları iki sebeple buna çok izin vermez durumdaydı. Birincisi, bankalar kendilerine hizmet vermek üzere kendi kanallarında kurulmuş yapılar, teknoloji altyapıları. Monolitik dediğimiz tek parçalı altyapılar ve küçük küçük servisleri ayrıştırıp istenilen konfigürasyonda bir tür Lego'dan oyuncak yapmak gibi düşünün, hızla kurulamıyor. Dolayısıyla bu dönüşüm Türkiye'de bir süredir var, başladı ve büyük bankaların birçoğu bu altyapılarını bu mikro servislerle vesaire bu hale getirmeye başladı. Birincisi buydu. İkincisi, bunları dışarıya açtıklarında oradaki kurguları üzerinde konfigüre edebilecekleri platformları ellerinde yoktu. Biz de mesela bununla ilgili bir platform yaptık. Hatta ilk Almanya'da bir satışı da yapıldı platformun yurt dışına. Bu gibi teknolojik altyapılarla birlikte bence iş daha kolay hale geldi. Büyük kararlardan küçük kararlara doğru dönüşüyor iş yani.
Şimdi biraz <clears throat> DefineX'e gelmek istiyorum. Biz de bu gibi platformlar yaptık dediniz. Bildiğim kadarıyla başta bankacılık olmak üzere çeşitli sektörlere teknoloji danışmanlığı yapıyorsunuz.
Evet.
DefineX olarak 2 yıl oldu diye biliyorum şirkette kurulalı.
Evet.
Biraz hani şirketin ne zaman kurdunuz, nasıl bir ekip var, ne gibi hizmetler var, DefineX neler yapıyor? Oradan başlayalım, sonra yurt dışıyla ilgili bir iki sorum olacak.
DefineX 2 sene oldu söylediğin gibi Sefer kurulalı. Biz 150 kişilik bir takım olarak kurulduk. Türkiye'de hali hazırda var olan bir danışmanlık yapısının, yurt dışı yapının aslında bir tür oradan çıkan ekibi olarak kurulduk. Şu anda 300 kişi kadar bir ekibiz. İki katına çıktık 2 yılda. Hem Türkiye'de hem yurt dışında birçok finansal kuruma, telekoma, telekomünikasyon sektöründe çalışan kuruma, perakende çalışan birçok kuruma hizmet veriyoruz. İki alanda hizmet veriyoruz. Bir tanesi danışmanlık alanı. Az önce bahsettiğimiz bu dijital stratejiler, dijital dönüşüm, bütün bu kanalların tekrar kurgulanmasıyla ilgili ve oralardan gelir elde edilmesiyle ilgili danışmanlık hizmetlerini veriyoruz. En büyük çalıştığımız alanlardan biri. Bir de bunun teknolojisini yapıyoruz. Gerçekten çok güçlü bir teknoloji ekibimiz var ve bunu kodluyorlar fiilen, hayata geçiriyorlar. Tüm bu kapsamda da aslında küçük küçük girişimler yapıyoruz. Biz girişim yapan bir girişimiz bir tür bir yandan da. DefineX Labs adı altında. Orada da sektördeki değişik oyuncularla bu tür platformlar kuruyoruz. Mesela yaptığımız şeylerden biri aslında bir açık bankacılık platformu, Maslak adı. Açık bankacılık platformu tam olarak bankaları ve sektörün içerisindeki diğer oyuncuları birbirine bağlayan bir ağ görevi görüyor. Ve değişik değişik senaryolarda kullanılıyor. İlk uygulamasını Almanya'da yapma şansımız oldu. Orada ayağa kalktı. Türkiye'de de eminim yakın dönemde açık bankacılığın ilerlemesiyle böyle şeyler olacak. Onun dışında marketing teknolojileriyle ilgili birçok iş yapıyoruz. Yazılımlar yapıyoruz. Böyle bir şeyde ilerliyoruz. İyi gidiyor. Güzel de gidiyor. Yurt dışında da bayağı iş almaya başladık.
Bu yurt dışını biraz daha açar mısın?
Hı hı.
Orada hangi ülkede neler yapıyorsunuz? Hedefte hangi ülkeler var? Orada bir şirketleşme, ofis açma olacak mı yoksa Türkiye'den mi satışlar oluyor?
Evet.
Çünkü hep programlarımızda da işlediğimiz bir konu, katma değerli ihracat Türkiye'nin en çok ihtiyacı olduğu konulardan bir tanesi ekonomi tarafında.
Evet. Açıkçası şöyle, yani ürünlerle ilgili yurt dışındaki hedefimiz büyük. Yani şu anda işte Almanya'da başladı, ilk ürünümüzü çıkarttık. Danışmanlık hizmetlerimizin dışında bu laboratuvardan. Almanya'ya satış yaptık. Şimdi bir Yunanistan'da bir fırsat var. Gene çalıştığımız benzer bir şekilde. Benzer şekilde işte İngiltere'de fırsatlar var. Bu pandemi tabii çok işimize yaramadı. Dünya yavaşladı, herkes durdu, evlere kapandı.
Hı hı.
O yüzden ofis açma işlerini açıkçası birazcık durdurduk. Ofise zaten gidemiyoruz vesaire derken.
Evet.
Ama oralarda o işlerle uğraşacak arkadaşlarımız var. Uğraşan ve çalışan. Oralara odaklanmış o pazarlara. Ben bu pandeminin biraz daha kontrole altına girmesiyle birlikte bütün dünyada daha kolay hareket edeceğimizi düşünüyorum. Ona rağmen bayağı bir hareket ettik. Özellikle ürünlerde işler başladı.
Peki bu ürün servislerde yurt dışına baktığınızda Almanya'da hani rekabet ortamında rekabet şansınız nasıl, ürünlerin kalitesi anlamında ya da bakış nasıl orada?
Yani orada bence biz biraz şanslıyız. Türkiye'de olmaktan dolayı şanslıyız.
Çünkü Türkiye'de bankacılıkta, telekomünikasyon da aslında tüketici ekonomisi çok gelişmiş olduğu için ve inovasyon çok gelişmiş olduğu için Türkiye çok inovasyona açık bir ülke ve yeni birçok şeyi Türkiye'deki bankacılık sektörü yapan bir yerde. Dolayısıyla buradaki yetenek ve bilgi ve buradaki zorluklara müşterilerimizle birlikte baş edebilme kaslarımız yurt dışında çok anlam kazanıyor. Ve dolayısıyla orada bilgi açısından çok daha etkili olabiliyoruz açıkçası. Tabii nerede problem var? O ülkelerde kendimizi tanıtmak, markamızı oturtmak gibi bunları çözüyoruz ama o bilgimizle onu çözmeye çalışıyoruz. Tabii içinde bulunduğumuz dünyada bir de global bir iş gücü krizi var bence şu anda.
Evet.
Özellikle teknoloji alanında. Artık herkes dünyanın her yerinde, her projede çalışır duruma geldi. Dolayısıyla Türkiye'de de yetkin mühendisler, yetkin uzman yazılımcılar veya stratejistler dünyanın her yerine hizmet verebiliyor. Dolayısıyla bizim en büyük konumuz bundan sonra aslında o dünyanın her yerine hizmet verebilen ekipleri hak ettikleri büyüklükte projelerle buluşturmak oluyor. O yönde çalışıyoruz.
Bu da aslında sizler için biraz da sorun olabiliyor mu çalışanı kadroda tutma adına?
Evet. Yani en büyük
Çünkü geçtiğimiz günlerde de bir şirket sahibiyle sohbet ediyorduk. Aynı konuya değindi. Hani elimizdeki yazılımcıları tutmakta zorlanıyoruz ve çok ciddi bir yazılımcı açığı var dedi.
bütün dünyada var. Özellikle pandeminin çıkışa doğru gitmesiyle birlikte pandemi içinde de dijitalleşme şirketlerin ajandalarında bir numaralı rolü aldı. Tüm dünyada bu böyle oldu ve korkunç bir yatırım başladı bu tarafa. Hiçbir ülkede gereken uzman sayısı mevcut değil. Dolayısıyla şu anda Türkiye'de büyük bir atak altında aslında rekabet açısından yeteneğe talep korkunç şekilde yükselmiş durumda dünyada bu alanda. Dolayısıyla biz şu anda global ligde çarpışıyoruz. Aslına bakarsanız hem yeteneği elde etmek, yetiştirmek hem de o dünyada o projeleri yapmak açısından. Bu da bence bizi daha güçlü kılacak diye düşünüyorum.
Tolga, bu sözler bizi izleyen, hazır üniversite sınav tercihlerini yapan genç arkadaşlarımızın tercihleri yapmaya hazırlandığı dönemde onları belki bilgisayar mühendisliği yazılım dünyasına biraz daha yöneltir umarım diyorum.
Kesinlikle yapsınlar. <laughs> Çok doğru olacak.
Süremizin sonuna geldik. Katılımın için, bu değerli sohbet için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Sefer.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz DefineX CEO'su Tolga Ulutaş'tı. Kısa bir aranın ardından Güzem Yılmaz Erten piyasa hattında sizlerle olacak. Hoşçakalın.